Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
21 Haziran 2024 Cuma, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yo-yo yazı geliyor. Bir sıcak bir soğuk olacak. Meteoroloji bugün için fırtına ve kasırga uyarısı yaptı. Fırtına şu anda Fransa'dan Almanya'ya doğru ilerliyor. Özellikle doğu bölgeler etkilenecek. Yarın ülke genelinde hafif yağmurlu ve rüzgarlı bir hava bizi bekliyor. Pazar günü ise bir gecede aşırı sıcaklar başlayacak ve sıcaklıklar 33 dereceye kadar çıkacak. Salıdan itibaren özellikle Berlin ve Köln çok sıcak olacak. Mutlaka güneş kremi kullanalım. Biz genelde kullanmıyoruz. Sadece tatilde kullanıyoruz. Ben de aldım, her yere koydum. Her gün sürmek gerekiyor. Cilt doktorları bu konuda çok net. Güneş kremi kullanmazsanız cilt kanseri riskini çok arttırırsınız. Almanya'da eyalet başbakanları sığınmacılara nakit ödemeyi sınırlama konusunda uzlaştı. Ayda en fazla 50 avro ödenecek. Geri kalan yardım alışveriş kartı olarak dağıtılacak. CDU memnun ancak CSU daha sert önlemler istiyor. Federal hükümette SPD ve FDP de destekliyor. Yeşiller istemiyor ama pek sesini çıkaramıyor. Yine de kesin karar bu değil. Sadece eyaletler anlaştı. Federal hükümetin de karara katılması lazım. Hisseleri iki katına çıkan silah şirketlerimize milyarlar aktarmaya devam ediyoruz. Rheinmetall, Alman ordusu Bundeswehr'den 8,5 milyar avroluk bir sipariş daha aldı. 40 kilometre mesafeyi vurabilecek kapasitede 155 milimetrelik yeni top mermileri satın alınacak. Rheinmetall siparişin altından kalkabilmek için yeni bir fabrika inşa etmeye başladı. Hükümet diğer yatırımlar içinse pek para bulamıyor. İki seçenek var. Ya kemer sıkılacak, tasarruf edilecek ya da yeni borç alınacak. FDP kesinlikle borç alınmasını istemiyor. SPD bunu tarihi bir hata olarak görüyor. Lindner sosyal yardıma yapılan 3 kuruş zammı eleştirdi. Senede 13 milyara mal oluyor dedi. Top mermisi alacağımıza parayı kendi insanımıza dağıtalım. Ekonomide ilerlesin. Herkes kazansın. 142 Lidl marketinden alınan tavuklar incelendi. Numunelerin 3'te 1'inde patojen, İtalya'dan gelen ürünlerde ise salmonella tespit edildi. Uzmanlar tavuklar tüketilebilir ama paketten çıkarınca direkt pişirin, kesinlikle yıkamayın diyor. Çünkü bu durumda su mikropları mutfağa yayıyor. Pişirildiğinde mikropların yaşama şansı yok. Hepsi ölüyor. Gönül rahatlığıyla tüketilebilir. Tavukları yıkamıyoruz. Gelsenkirchen'de 15 yaşındaki bir kız çocuğu kaçırıldı. Bir süre alıkonuldu. Sonra serbest bırakıldı. Yolda yürürken yanında bir araba duruyor. İki tane maskeli adam kızı kaçırıyor. Soruşturma bu şekilde ilerliyor. Çocukları uyaralım diyeceğim. Çok dikkatli olsunlar. Bu aralar ülkede manyak çok. Bir huzurumuz vardı, o da kalmadı. Gerçi dikkat etsen ne olacak? Sokakta da mı yürümeyeceğiz?
Türkiye'de de bir gurbetçi yol kenarında bozulan aracıyla uğraşan bir gence maalesef çarptı ve ne yazık ki genç hayatını kaybetti. Sürücü olay yerinden kaçtı. Türkiye'de her yerde kamera var tabii. Bir süre sonra yakalandı. Kaçmasaydı ya hiç ceza almayacaktı ya da muhtemelen çok az ceza alacaktı. Kaza herkesin başına gelebilir. Asla olay yerini terk etmeyin. Ne olursa olsun polisi arayın, ambulansı arayın ve orada bekleyin. Bunu lütfen hiç unutmayın. Olay yerinden kaçmak yapabileceğimiz en kötü şeydir. Hollanda'da asgari ücrete Temmuz'da %3.1 zam gelecek. Saatlik brüt 13.68'e çıkacak. Almanya'da 12. Yükselirse kriz çıkar diyenler var. Ayda yaklaşık 40 avro net artış olacak Hollanda'da. Hiç yoktan iyidir. Avusturya'da aşırı hız yapan araçlara devletin direkt el koyma kararı trafik kazalarını rekor düzeyde düşürdü. 6 ayda 115 kişi hayatını kaybetti. Önceki seneye göre %57 azalma var. Fransa'da ise annesi babası tarafından arabada unutulan 7 aylık bir bebek aşırı sıcak nedeniyle hayatını kaybetti. Baba arabayı park edip işe gitmiş. 8 saat sonra döndüğünde bebeğin öldüğünü fark etmiş. Dışarısı 22 derece ise aracın içindeki sıcaklık 45 derece oluyor. Kardeşim nasıl unutursun, geri zekalı mısın dememek lazım. Çocuk uyuyorsa insanın bir an boşluğuna, dalgınlığına gelebiliyor, unutabiliyor. Bunun için arabadan her inildiğinde uzmanlar mutlaka arka koltuğu kontrol edin diyor. Ayrıca çok çocuğu olanlar benzin istasyonlarından ayrılırken mesela çocukları saysınlar. Geçen sene bir aile çocuklardan birini Sıla yolundaki benzin istasyonunda unutmuştu. Herkesin başına böyle şeyler gelebilir. Belçika Avrupa'nın grev şampiyonu oldu. Ülkede 1000 çalışan başına 103 gün grev yapıldı. Fransa'da 92 gün, Almanya'da sadece 18 gün. Buna rağmen Alman patronlar grevler yüzünden kalkınamıyoruz diyorlar. Almanya Avrupa'nın en büyük ekonomisi, dünyanın en büyük 3. ekonomisi. Amerika'dan ve Çin'den sonra geliyor. Ama Alman işçileri komşu ülkelerin çoğundan daha az saat ücreti alıyor. Avrupa Futbol Şampiyonası sürüyor. Dün Danimarka-İngiltere maçına sahte hakem üniformasıyla ben maçın hakemiyim diye girmeye çalışan bir kişi gözaltına alındı. Milli takım üniforması giyseydin, futbolcuyum diye girseydin daha mantıklıydı. Hakem çünkü o kapıdan girmiyor. Taraftarlarla nasıl girsin? Şaka bir yana dün beklenenin aksine bir olay çıkmadı. O sevindirici oldu. Tek vaka bu. Yarın bizim maçımız var. Millilere başarılar diliyoruz. Heyecanla izleyeceğiz. İnşallah kazanırız. Ama kazanamasak da şansımız yüksek. Sonuç ne olursa olsun bu bir oyun. Unutmayalım. Maça gidecek olan arkadaşlar bir ricam var. Lütfen rakip takımın milli marşını yuhalamayalım. Bu bize yakışmıyor. Milli marş bir ülkenin simgesi, şerefidir. Nasıl ki bizim milli marşımıza saygı duyulmasını istiyorsak başka ülkelerin marşlarına da aynı şekilde bizim saygı göstermemiz lazım. Maç öncesi, sonrası, diğer şehirlerdeki kutlamalardan sonra meydanlarda çöp bırakmayalım. Bunları çöp kutularına atalım. Çok kötü manzaralar kalıyor. Bizim mutluluğumuz emekçi arkadaşlarımıza ekstra iş çıkarmasın. Diğer taraftarlar bunu yapıyor, biz yapmayalım.
Galip gelirsek inşallah konvoy olayını lütfen abartmayalım. Kutlamaları abartmayalım, trafiği tehlikeye atmayalım, yolları kilitlemeyelim. Bunlar sadece medeniyetin gerekleri değil, aynı zamanda da yasal zorunluluk, aksi suç, soruşturma başlatılır ama hiçbir şey olmasa bile biz kendimize saygımızdan dolayı, kendi milli marşımıza saygımızdan dolayı, işçi emekçi arkadaşlarımıza, komşulara, trafikteki diğer insanlara saygımızdan dolayı lütfen bunlara dikkat edelim. Unutmayın ki Türk bayrağıyla, Türk milli takımı forması ile yapacağınız her hareket burada yaşayan 4 milyon insanı bağlar, Türkiye'deki 85 milyonu bağlar. Hepimiz adına sorumluluk taşıyoruz. Lütfen bunlara herkes dikkat etsin. Dikkat etmeyen olursa da uyaralım. Küfür vesaire onlara zaten hiç girmiyor. Alman milli takımının kaptanı da bir gurbetçi işçi çocuğu. Türk milli takımının kaptanı da bir gurbetçi işçi çocuğu. Bu bizim için gurur vesilesidir. Bu başarıyı futbol dışında da sergilememiz lazım. Bizim diğerlerine göre iki kat çalışmamız lazım. İlkay Alman milli takımının kaptanı diğerlerine göre iki kat iyi oynamak zorunda. Maçın yıldızı oldu, olmak zorunda, yoksa onu sevmiyorlar çünkü. Maşallah. Hakkındaki tüm ön yargıları yıktı, tüm olumsuz düşünceleri de tersine çevirdi. Şimdi sıra bizde, tribünde ve kutlama alanlarında. Bir kişi hakkındaki düşünceniz, ona söylemeseniz bile onun performansını etkiliyor. Futboldan ilginç bir deney anlatalım. Uzmanlar Almanya Ligi'nde yaptılar bu deneyi. Pierre Frank bir futbolcunun arkasına geçti, kollarını kaldır dedi ve onun kollarını indirmeye çalışmasını istedi. Futbolcular güçlü, kollarını indirebiliyorlardı. Bilim insanı onlara güç yetiremiyordu. Bir şey daha yaptı. Arkasında durduğu futbolcu kendisini görmüyor haliyle ve onun takım arkadaşları ön taraftalar, onlara işaret verdi. Baş parmağını yukarı kaldırırsa bu şekilde olumlu şeyler düşünün. Aşağı indirirsem, böyle yaparsam olumsuz şeyler düşünün dedi. Olumsuz şeyler düşünmesini istediği futbolcular kollarını indiremediler. Güçleri yetmedi. Ortamdaki negatif düşünce hiçbir şey söylenmese bile performansa doğrudan etkiliydi. Yani arkamıza bakmamıza gerek yok. Bizi parmakla gösteren ve hep kötü şeyler yapmamızı bekleyen milyonlar var. Sokağa çöp atmamızı bekleyen, rakip takıma küfretmemizi, milli maçlarını yuhalamamızı bekleyen, konvoyla insanları rahatsız etmemizi, trafiği tıkamamızı bekleyen. Ama biz bunları yapmayacağız. Birbirimize hep iyi bakacağız, iyi davranacağız, iyiye yönleneceğiz. Hep öyle devam edeceğiz. Hepsinden önce içimizde bizi gösteren bir parmak var. O hep ileri yukarı bakacak. Kendimizi ileri taşıyacağız. Bize kimse inanmasa bile biz kendimize inanacağız ve bu yolun sonunda inşallah mutlu, huzurlu, başarılı bir toplum haline geleceğiz. Nazım'ın dediği gibi açacağız kapıları, kapayacağız kapıları, geçeceğiz kapılardan. Ve biricik yolculuğun sonunda ne şehir ne liman, tren yoldan çıkıyor, batıyor gemi, düşüyor uçak. Harita çizilmiş buzun üstüne. Elimde olsaydı bu yolculuğa başlayıp başlamamak, başlardım yine. Hoşça kalın.
Pegasus olarak Türkiye'nin dört bir yanına kolayca ulaşın diye 19 yıldır yanınızdayız.
Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.